Ben birçok kişiden çalmak istemiyorum. Melon playgroynd daha çok iyi videolar daha çok izlensin diye böyle yapıyorum. Şimdi geçelim. Kanka, sen nasıl niye biliyor musun? Ee, sen testi pro değilsin, tamam. Kanka şimdi şöyle bir vurdum. Ben de senin bir kafanı böyle bir vurdum. Top nerede? Havada. Tamam kanka, geliyor geliyor geliyor, kafana geliyor. Aa kanka. Aa. Kafana geliyor. Aa yok. Aa tuttu, ne oldu? Neyse kanka, bir şey yok bir şey yok. Bir şey çıktı. Şimdi seni nasıl yeniyorum? Yenemezsin beni. Bak şimdi şöyle bir vuracağım. Şimdi. Hoppala. Kafama niye vuruyorsun? Ay özür dilerim. Yay! Bir. Bir de bir. Hadi devam edelim kanka. Nereye gitti top? Geliyor. Ananı. Ya kolum koptu. Yok, kopmamış. Bir vuramadık ya. Aa, kolum gitti. Kanka ben maalesef pes etmek zorundayım. Tamam yeter. Pişt, kanka kanka. Ne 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 ne. Ya bir şey diyeceğiz Allah Allah. Ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Melon nasıl sakatlandı? Ya kol böyle garip bir şey oldu işte kolundan. Sen neden geldin buraya? Başka bir şey daha mı söyleyeceksin? Evet. Ne? Söyleyeceksin? Evet. What? Ne? Söyle. Maç yapalım mı? Ne maçı? Basketbol. Ah tamam yaparız o zaman. Hadi görüşürüz. Hadi. Kanka. Biz neden toplar önümüzde? Bilmem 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 bilmem. Hep Allah. Allah. Bilmem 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 bilmem. Tamam tamam hadi. Atıyorum ben. Şimdi kanka attım ve basket. Ben de atıyorum, o direkten döndü. Ben de atıyorum, yine direkten döndü. Ben de atıyorum, yine direkten döndü. Ben de atıyorum, yine direkten döndü. Ben de de basket. Ben de olmadı. Ben de top dışarı gitti. Senin topunu kullanayım, tamam. Ve ben de ben de de basket.
Ben de bende de basket. Ay bende direkt. Bende de dışarı. Bende de basket, ben kazandım. Yo daha bitmedi. Ha. Tamam bitmediyse. Ee, merhaba biz de sizi izleyebilir miyiz? Evet tabii ki. Ya, izlemesinler onlar zaten mavi yaratık, yeşil yaratık. Kanka ben onları seviyorum çünkü o Rainbow Friends korku karakteri. Ee, korku karakteri. Ölecekler bizi. Yo biz artık dostuz. Nasıl yani? İşte düşmanınız mı öldü? Yo biz kostüm giymişiz. Ha kostüm giymişler. Aha çok iyi çok iyi. <laughs> Yok kostüm değil gerçekiz. Amanı. Şaka şaka kostüm ya kostüm. Ama birazdan ge- gerçekleri gelecek. Şu anda kostüm giydik. Şimdi gerçekten giyiyoruz. Tamam git. Aa Purple'ı da mı getirdiniz? Evet beni de getirdiler. E siz ne yapacaksınız? İzleyeceğiz, ne yapacağız Allah Allah. Ekmek mi pişireceğiz? Yok. Şimdi tamam tamam. Hadi. Oo, ah. İyi misin, iyi misin? Yo iyiyim. Puh. Onun güçlü, evet güçlü diyor işte. Seninkini açacağım tamam. Oy basket. Ben de direkt kafana gelmesin, kafana gelmesin. Hoppala. Aa, kafam, kafam. Kanka. Bunlar dost canlıymış. Aa, hayır hayır hayır. Hayır, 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 hayır. Sayılmaz bu arkadaşlar. Ne oluyor burada? Aa! Ne oluyor burada? Bunlar kim? Rainbow Friends karakteri ya, kaçın. Korkma korkma. Arkada az önce bir şey vardı. Yok bir şey yoktu. Biz az önce kafasına düştük, kafasını yardı bu. Ne yarması ya? Fışt. Püh. Ay, lan. Lan. Ya yine kavga ediyorlar bunlar ya. Yeter. Ne, ne vuruyorsun? Allah Allah. Bak oruç şimdi bizi parçalayacak. Aa! Parçalayacak yerine. Aa dedi. <laughs> Oğlum az bir yerimizde duralım da. Tamam. Ya şimdi bayılma sahnesi yapıyor ya. Tamam. Kalkıyor bak. Ah ya. Neyse ben gidiyorum. Şaha. Senin şakana da. Pum. Aa. Ne vuruyorsun? E Pupkin biz tenis oynamıyor muyduk? Ya basketbol challenge'ına çağırdı beni. Evet tamam tamam tamam. Yakında sizinle maç yapalım istiyorsun. Yo. Kimle yaparız ki? Beni, beni yarın bir şeyler yapacak ya. Ben gidemem. Niye? Bugün hem de. Ben gidemem, ben gidemem. E biz geliriz o zaman. Evet geliriz. E ben yedek kaleci olurum. Ben ben oyuncu olurum. Ben şey olurum, yedek kaleci olurum. Ben de oyuncu olurum. Ben forvet olurum. Ben de ben de orta saha olurum. Ama yedekler de lazım bize. Sen kaleci ol, tamam. Ben yedek işte. Birkaç ya. Bir tane, iki tane yedek, iki tane oyuncu lazım. E ben ben oynayamazdım zaten. Benim boyum küçük olduğu için. Eh ben oynarım. Ben de. Ben menajer olurum. Ben yedek kaleciyim. Ben de oyuncuyum işte. Forvetim. Tamam. Kabul ediyoruz. Yey, kabul ettik be. Ben yavaş yavaş gideyim sanki. Neye gidiyorsun? Ee, arkaya bakın. Ha. Ne kaçın sanki? Ne kaçması ya? Korkuttum sizi. Ee, sen, sen öyle konuşmuyorsun. <laughs> Çekil buradan. Allah'ım. Ayağımı anne terle giydiğim için böyle uçtu. <laughs> Evet arkadaşlar, video bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz baba.